Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün bir Left oynayacağız. Ee, işte öyle bir Left oynayacağız. Ee, yeni oyunlar çekmeye şey yapıyorum ağırlıklı. Çünkü yeni oyunlarda her şeyde aynı oyunlar olmasından sıkılıyorsunuz bence. Yani haber aynı oyun, haber aynı oyun. Yani sıkılırsınız diye düşündüm. Ben de böyle böyle farklı farklı oyunlar çekeceğim. Eğer beğenilirse daha çok böyle oyunlar çekeceğim bu oyundan. Ya da hangi oyun seçilir beğenir, beğenilirse artık. Toprak seçimi. Yüzüklerin Efendisi Kardeşliği filmi kaç yılında gösterime girmiştir? Hmm. iki bin on değil. iki bin bir mi? iki bin on üç. Of. Ben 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 ya. Nasıl? Neyse, boş verin, gerek sağlık olsun. Oo, bana da İstanbul gelmiş ha yalnız. Adam bir yer seçti yalnız. Şuraya seçecek kesin. Hı hı. Hadi be. Oo, ben ne seçmedim? <laughs> Troll yaptı bana. Kanuni Sultan Süleyman Süleyman Sultan'dan kaçı? Dört herhalde. Dört dört. Evet. Yeah, come on. Yeah, yeah, yeah. Yeah, come on, come on, come on. Yes be. İşte bu. Siz benim bir ve Fetat oynayışımı bilmiyorsunuz gençler. Ben gerçekten bence iyi bir sallamada çok iyiyimdir. Üstüme tanımam. Gerçekten bence bir ve Fetat'ı ben iyi oynuyorum. Şimdi şimdi ben ilk bölge seçimini yapamam. Ama sorulara geçtik mi benden üstüme tanımam. Bir kart en fazla kaç defa katlanabilir? bir, iki, üç, dört, yedi, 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 bir. Oo! İşte, işte yani ben, ben, ben size ne dedim? Ben size ne dedim ya? Bak işte bu ya. Bu. İşte ben size sallamada üstüme tanımam demedim mi? Yani proyum ya. Pro, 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 pro. Dün de oynuyordum. Video çekmek aklıma gelmiyor. Tam tutturdum. üç kere. Tam tutturdum.
Ben de kalelere saldırmayı seviyorum. Yoksa yarım saat oraya saldır, buraya saldır, onu et, bunu et derken karışıyor. Resim on binler basamağında. sekiz. Salak, geri zekasız matematiği izle ben. Ya bu benim benimle alakalı bir şey değil. Ya salak bunlar bence. Bir de şurayı seçer. Lan şurayı seçer niye geri zekalı? Ha savaş. Şimdi üstüme tanımam. Benim kulemi fethediyormuş. Ya ilk ben başlayaydım ya. Dünyanın uzun savunma duvarı aşağıdakilerden hangisidir Çin Seddi? Lale devri şairi olan Nedim kaçıncı yüzyılda? Aa, ben yaklaştım ya, evet ben yaklaştım. Sen ye. Sen ye. Ye ya ya yersin sen beni. Sen ye. Kayaklı koşuma ateşli. Evet. Bak ben bu soru bana gelseydi ben yapamazdım. Coca-Cola kaç yılında Berif ödüyor? Kaç? İki ben buna iki bin puan atardım. iki bin yazar. Bak iki bin yaklaşırdık. Bak. Mesela ben şimdi iki bin yazsaydım kesin almıştım. Yetkin. Şimdi sıra bende oğlum. Siz bittiniz. Şimdi kale gelir inşallah. Oo tamam. Şu kaleyi alalım şöyle. Aşk denen o büyük hayvan. Dünyanın tatlı su kaynağı yüzü. Aha. Bence budur. Hadi be. Nasıl Antarktika'dır? İçinde penguenler yazıyordur. Bakalım röntgen cihazlarını kullanma ışınlarını adı verilir, göz ışınları, X ışınları. Sallamasyon. O benim misyon. Ben yine her zaman kulede şeye saldırmaya çalışıyorum. Şimdi oraya saldıracağım, oraya saldıracağım, oraya saldıracağım. Direkt buradan. Aşağıdan gelen güzel sanatlardır. Müzik. Şimdi sayılı bir soru gelecek. İtalyan kaçıncı yüzyılda başlamıştır? on beş. Uf. O sekiz on bir gerizekalı. O, o yıla daha gelmedik bile. Yeah, come on, come on, come on, yeah. Adaptasyon ne demektir adaptasyon?
Tabii ki bu lan geri zekalı. Soruyu ilk anlamadım. Türkiye'nin ilk defa hangi marka cep telefonu kullanmıştır? Bence Nokia. Ney? Ney? Külliyen yalan. Külli bak kesin buna saldırır. Alır bir tane soru. Bak bana saldıracak, bak görün. Hadi lan. Pina colada kokteylin içinde ne bulunur? Ananas. Elma. Yok ananasmış hakikaten. Afrika filinin ön ayaklarında kaçar tane tırnak bulunur? Altı. Yok lan. Altı. Ben altı diye biliyordum ya. Üç mü? Oo. Lan nasıl o ya? Ben daha önce yazdım. Ya bir git işine. Git işine, yürü git ya. Lan sen bittin lan. Senin... Senin... Senin soyunu tüketmeyen ne olsun? Hı. Allah'ın isimlerinin tümüne nerede ad verilir? Ne bileyim ben. İsmail Hüsnü. Adam dinciymiş herhalde. Oo, yaklaştı bak. Yandık. Bak bana saldıracak. Yüzde yüz. Oo. Benim adım Gültepe. Çok iğrenç bir soru. Hangi gerizekalı şansa davetledi? Mal işte. Lan şu kuleye saldır. Şu kule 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 kule. Lan bana ne zaman gelecek ya? Bana saldıracak bana. Hangisi İskoçya'nın milli çalgısıdır? Gayda. Oh. Oh da yürü git lan. Yürü git. Bir tane değilsin. Beyazın değilsin. Lan şura şura. Oh my god deyiz. Aşağıdan suda yaşayan bir memelidir. Yunus tabii ki. Senin dinine imin. Tövbe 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 tövbe. Balık burcu hangi element grubuna dahildir? Oha. Balık bence su. Su balığın içinde. Balık suyun içinde gezer çünkü. İtalya'nın başkenti Roma'nın yaklaşık nüfus, nüfusu kaç bindir? altı yüz bin. Allah altı yüz yazdım. Hastır ya. Kaç milyon diyor. Ben bin anladım. Bana saldırsan öldürürüm seni. Yiyorsa hadi. Türkiye'nin büyük olimpiyat altın madalyası hangi branşta kazanılmıştır? Güreş.
bir, iki, üç, on da. Abo bir mi yazdım? Lan on yazacaktım ya. Hayvan böyle için. Ha Şirin Baba. Anlamadım, ben de şair anladım. Senin soyunu tüketeceğim oğlum. Sen bittin. Sen bittin oğlum. Hadi sen de mi geliyorsun? Kanuni dönemi en önemli mimar kimdir? Mimar Sinan tabii ki salak. Mimar Sinan da hadi. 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 Çekelim yerleşim türünü. Oo. Aa. Kulenin biri daha gitti. Dıstık.
Abi X dört.
İlk son.
X on.
Köpeklerde gebelik süresi kaç aydır? altı aydır herhalde. Hiç sıkmak istemiyorum. beş diyorum. Hadi. Yes be. Yes be. Of. Altımı yapıyordum vallahi korkudan. Abo. Yes, kazandım. Tamamdır. Skip. Şimdi bir oyuna daha girelim hemen. Yok neyse. Bu nedir? Neyse arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki e, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.